Hepinize selam oreolarım. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün niye maske taktım <laughs> diye sorarsanız. Bir dakika, maske çıkmıyor lan. Çıksana maske, neyse çıkmıyor. Ee, maske ha, çıktı. Ee, bugün ne yapacağız derseniz, bugün e, yirmi dört saat A V M'de hizmetçi olacağız. Evet. Çok değişik bir duygu. Ve kamera niye böyle diye sorarsanız. Çünkü ben hizmetçi olacağım için böyle antik guntik şeyler aldım. Böyle bir kamera aldım. E, çünkü neyse böyle bir kamera aldım işte. E, üstüme e, hizmetçi kıyafetleri giydim. Böyle görüyorsunuz. Evet, eski hizmetçi kıyafetlerini verdiler başkasının. Her neyse ben de giydim. Ee, evet. O zaman A V M'ye gidelim mi ya? Bence de gidelim. Ve kafama böyle bir şey taktım. Ee, temizlik yaparken saçım öne gelirse diye, bu tutsun diye böyle bir şey işte taktım. Bağladım. İp bağladım. <laughs> Toka almadım, ip bağladım her neyse. Ee, o zaman A V M'de görüşürüz oreolarım. Evet oreolarım, ben şu an geldim. Ee, merhabalar. Merhabalar. Ee, ben burada yirmi dört saat hizmetçi olacaktım. Video için gelmiştim de. Tabii eşyalarımız burada alabilirsiniz. Eşyalarınızı ve işinize başlayabilirsiniz. Teşekkür ederim. Rica ederim. Evet. E, hemen bu galiba sanırım. Evet o. Alalım, böyle alınmıyor. Heh, alındı. E, o zaman biz temizleyeceğiz değil mi buraları? Herhalde temizleyeceksiniz. Peki. Çok korkuyorum ya. Her neyse. Ee, evet şurada peçete falan. Birkaç tane almayayım her neyse. Şu, bunları alabili-, alayım ben bari. Çünkü bayağı bir yerler süpüreceğim, sileceğim. Evet, o zaman başlayabiliriz artık. O kamera ne? E, yasak e, A V M'de kamera kullanmak. E, maalesef ki kullanmak zorundayım çünkü video çekiyorum. E, o zaman şuraya koy. Kimse görmesin. Ben kızmadım ama başka birileri kızabilir. Oraya koy bence. Gözükmez hem. E, tamam. O zaman koyayım ben oraya. Evet, oraları koyuyorum ben. Şu kamerayı şuraya. Koyulmuyor bir saniye. Hı, koyuldum. Nereye gitti bu kamera? Heh, şuradaymış. Şuraya koyayım. Her neyse, buraya koyuldu her neyse. Evet, ben şimdi ilk olarak bu kattan başlayayım değil mi? E, herhalde burada bak. Buradan <laughs> başlayacaksınız. E, tamam o zaman başlayayım ben. İlk olarak tuvaleti süpüreyim. Tuvalet. <laughs> Her neyse. E, başlayalım tuvaletten. Sen gel bakayım şöyle. Hemen şunun içine gidelim.
Ne oldu? Buraya niye millet böyle şeyler yazıyor? Bilmiyorum vallahi abi ya. Ha, şöyle bir şeyler varmış. Her neyse ben o, o gün e, temizlerim, ben orayı silerim. Her neyse ben başlayayım süpürmeye. Şu şekilde süpüreyim. Oreoları. <laughs> Çok mutsuzum oreoları. <laughs> Evet, süpürüyorum. Niye böyle bir karar aldım ben de bilmiyorum. Evet. Şöyle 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 süpürelim. Evet, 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 evet. Tamam, süpürdük. Şunu koyabiliriz. Kaygan işaretini koyalım mı? Yok ya da koymayalım. Daha silmedik be ya. Her neyse. E, şu camları da sileceğiz. O, ilk olarak camları alalım. Camları alalım. Evet, şunu da alacağım. Camları sileceğiz. Evet, hemen camları sıkalım şunu. Ben niye oturdum şimdi? Fıs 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 hemen sıkalım. Bir dakika, şu lambaları kapatalım. Tamam. Ya niye kapattın? Çok karanlık oldu. Temizlemek zorundayım bir saniye. Tamam. Sildim. Şimdi şuraları bir güzel şöyle süpüreyim. Oturma be karakter. <laughs> Evet, siliyoruz. Siliyoruz, siliyoruz. Tekrardan sıkalım. Tamam. Şunu kirlendi. Şunu tekrardan şuraya batırayım ben bir. Tamam, batırdım. Tekrardan sil camları. Tamam. Ee, şimdi ben şu tuvalet kabinlerini de sileceğim. Ee, biraz kirlenmiş. Silmiş e, temizlikçi ama o gitti. Yani eski temizlikçi gitti, ben geldim. Silmiş galiba o bugün. Ama tekrardan sileceğim ben. Hemen sıkayım şunu. Evet. Hemen şunu da içine koyayım. Tamam. Hemen şöyle yapalım. Tuvaletleri de süpüreceğiz mecbur. Evet. Tamam, oldu bu. Ee, tekrardan batırayım. Kirlendi çünkü. Tamam, batırdım. Temiz su oldu. Hemen şöyle tekrardan sıkalım. Evet. Tekrardan silelim. Evet, sildik. Evet, bir de e, bu aynayı da sileceğiz. Ya çok zor bir görev yaptım. Yapıyorum ben şu an ya. Neyse, şu açalım lambaları. Karanlık olmasın. Evet. E, ay düştüm. Lavaboları da temizleyeceğiz. Lavabo. Şuralar işte, adını unuttum. Bunun ismi lavabo muydu? Her neyse. Temizleyecek işte şuraları. Temizleyeceğiz işte buraları da. Şöyle sil, e, sıkalım şundan işte cam silmeden. Evet, hemen şöyle şey yapalım. Ee, evet tamam oldu. Bir tane peçete alayım ben bari. Şuraları şöyle kurutayım. Islak kalınca leke kalır. Evet, at çöpe şu peçeteyi. Tamam, attık. Evet, başka ne yapalım? Hmm, başka bir şey kalmadı diye düşünüyorum.
Her neyse başka bir şey kalmadı. Bu neymiş böyle, sabunlukmuş. Evet, sabunluk. Sabunluğu da silelim. Şöyle bir güzel. Tamam, şunları da sildik. Tamam. Ee, şu tuvaletin içlerini de <laughs> mecbur sileceğiz. <laughs> Bir şey sorabilir miyim? Tabii. Siz niye maske takmıyorsunuz? Bilmiyorum ben de. Her neyse ben taktım. Siz niye takmıyorsunuz? Bilmiyorum işte. Hizmetçiler sadece takar. Tamam. Her neyse. İyi, evet ben şöyle şunu alayım. Sileyim şurayı da. Şunu bırakayım ben. Şunu da bırakayım. Bayağı bir işim olacak ya. Tuvaletten başladık ya. Ya bir gelsene ya. Heh, tamam. Evet şöyle süpürelim. Aa, uçtum havalara. Şunun içini de süpürelim. Tamam, süpürelim süpürelim. <laughs> Neyse şunu da koyalım şuraya. Evet. E, sonra şu tuvaletin içini de silelim. Allah, yüzüm gözüktü. <laughs> Yüzüm ifşalandı. Evet tamam sildik. Ee, sonra sifonca çekelim. Tamam çekildi. Çekildi. Neyse şuraları da silelim bir güzel. Tamam. Bunlar niye geçmiyor? Onlar geçmiyor, bırak. Tamam. Evet sifonu da çekelim güzel. Tamam. Şöyle kapağını da kapatalım. Tamam. Banyo bitmiştir. Hemen şöyle bunu nereye koyalım? Şuraya koyalım. Bunu da buraya koyalım. Kamera kapandı ya. Heh, tamam, bunu buraya koyduk. Evet, şunu da şuraya koyduk. Evet şimdi şuralara bir dakika. Ben bunları dök ben bunu dökmeyi unuttum. Her neyse dökelim. Tekrardan silelim. Şöyle tamam, sildiğimize göre tamamdır. Evet. Şimdi şuralara da gidelim. Gidelim. Ee, şu asansörün içinde sileyim bir güzel ben de. Tamam. Evet şöyle içine dökeyim. Tamam. Asansör camlarını da silelim. Aç. Evet şöyle sıkalım. Sıktık sıktık sıktık. Tamam. Şöyle hemen şunlardan, şunlardan da şey yapayım. Tamam. Şöyle kurutayım bir güzel peçetede. Peçeteyle. Ama peçete gelmiyor ya. Tamam gelmesin, boş verelim. Evet. Şunu kapan. Tamam kapandı. Şimdi sıra geldi buraya. Kolay gelsin ablacığım. Ablacığım mu? E sen yeni gelmişsin e, buraya. Kaç yaşındasın sen canım benim? Ben on iki yaşındayım. Bana ablacım dedi. Tövbe estağfurullah, her neyse ben <laughs> her neyse. Ben daha okula gidiyorum, bana ablacım dedi. Ama kız on iki yaşındaymış, her neyse. Şuraları ben dökeyim şunu bir. Tamam döktük. Şuraları da dökeyim. Tamam şuraları da dökelim. Tamam döktüm. Burada silinecek bir cam yok. Var mı şurası? Burası cam değil ki, balkonmuş. Her neyse. Ver lan tokamı. Tamam al ablacığım. Bana ablacığım deme. Tamam ablacığım. Cum cum deme bak bana. Tövbe estağfurullah, tamam.
Evet, silelim şöyle şuraları da. Alayım ben elime hemen sopayı. Sil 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 sil. Evet, siliyoruz oraları. Sil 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 sil. Evet, sildik. Tamam, gidebiliriz. Evet, tamam. Şimdi şu yerleri de silelim bir güzel. Sil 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 sil. Bir dakika, şunlardan dökeyim. Sil sil. Allah. Bunu döke döke sileyim. Sil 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 sil. Sil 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 sil. Burası zaten bahçe. Burası silinecek hiçbir şey yok. Sil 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 sil. Tamam, sildik. Evet, hemen şunu alayım ben. Evet, bir aşağı katta görüşürüz oreolarım. Kamera. Püf. Görüşürüz oreolarım bir aşağı katta. Bye. Evet oreolarım, şu an geldik buraya. Evet, buradan başlıyoruz. Tabii şu gözlük mağazasından başlayalım. Ee, evet başladık. Hani şu, şu cam yok burada diye düşünüyorum ama cam yok zaten. Hemen şöyle dökelim, silelim. Tamam. Bu zaten minnacık bir yerde bitti. Burada cam olmadığı için burayı da bitireceğiz. Ne oldu lan? Heh, tamam. Evet, şurayı dök dök, sil sil. Evet, cam var ama burada camı sileceğiz. Şöyle cam yapalım. Tamam, camı nasıl sileceğiz? Bunun şeyi nerede? Sünger nerede lan? Sünger yok. Sünger gitmiş. Ya, oradaymış, tamam. Bir dakika, ne oldu şimdi bu arabaya? Şarjım bitti. Her neyse. Arabaya ne oldu? Lan gitti her şey. Araba burada kaldı ve ben önünden geçiyorum. Bug'a girdi. Oyun bug'a girdi lan. Her neyse. Heh, şimdi bug'a düzeldi. Bug'a bug'a. Her neyse, ben az önce bir şey çöpe düştü ama her neyse. Bak yine bug'a girdi. Yok, girmemiş. Heh, kamera girdi. Tamam. Ee, evet bug'a gir bug'a girdi yine. Hareket etmiyor lan. Oyun niye bug'a giriyorsun sen? İkisi bir. Allah'ım ya Rabbi. Bug'a giriyor ikisi bir. Tamam, her neyse boş verelim biz. Şöyle bunu döktük. Niye bug'a giriyorsun sen ya? Her neyse. Şöyle silelim tekrardan, tamam. Evet, şunu da döktük, tamam. Hemen şöyle silelim tekrardan. Ah, bug'a düzeldi. Bug'a düzeldi. Evet, şunu tekrar hemen şuraya koyayım. İnşallah yine bug'a girmez. Ne oldu? Tamam. Hı, tamam, bug'a girmedi değil mi? Yok, girmemiş, tamam. Evet. Tamam. Şöyle e, silelim. Tamam, silelim şöyle. Burayı da bitti. Tamam, bitti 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 gitti. Ne oldu ya? Neyse.
Selam abla, kolay gelsin. Abla demesen çok sevinirim. Peki abla. Bak hala abla diyor. Her neyse ben sileyim şöyle. Tamam burası da bitti. Gel bakayım. Tamam geldi burası da. Gel. Hemen şöyle silelim şuraları da. Tamam sildik. Şu yerleri bitireyim sonra camlara geçelim ben. Gel bakayım. Heh, geldi. Şöyle sil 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 sil. Sil sil sil. Burada silinecek hiçbir şey yok zaten. Bir dakika orada cam mı vardı? Cam var burada ama her neyse boş ver. Burada da cam var ama silmeyeceğim. A V M pis kalsın. <laughs> Her neyse. Asansörün içini silelim. Tamam sildik. Ee, şöyle hemen şu şunu sıkalık. Sıkalık. Evet sıktık sıktık. Ee, sonra bununla temizleyelim tekrardan. Şu şekilde sonra kurutalım. Ne oldu ya? Heh, tamam. Şöyle kurutalım. Tamam kurutuldu. Yine mi bug'a girdi bu? Bug'a mı giriyor? Bak yine bug'a girdi. Hareket etmiyor lan bu. Oyun niye ikisi bir bug'a girip duruyor? Her neyse. Ve bu kat da bittiğine göre gidebiliriz ama gidemiyoruz. Bug'a girdi çünkü. Gir gelmiyor lan bunlar. Niye bug'a giriyorsun sen? Bug'a girdi. Ay çok kötü oldum. Videom bitecek şimdi burada. Bug'a girdi çünkü bu gelmiyor. Her neyse. Niye bug'a giriyorsun oğlum sen? Evet bug'a girdi şu an gelmiyor. O zaman video bitecek burada. Birinci kat daha kaldı ya. Of be ya. Ya niye bug'a giriyor? O zaman maalesef tüm eşyaları ben şu asansöre koydum. Çünkü video bitmesini istemiyorum. Bu maalesef burada duracak. Evet. Şunu da koyayım şuraya. Şunu da koyayım. Şunu da koyayım. Bunlar zaten pek fazla gerek yok. Bunları çöpe atacaktım ben ama atılmıyor zaten. Ay ya. Allah'ım ne biçim bir bakmışsın sen. Şunu alayım mı? Gerek yok zaten buna. Her neyse. Aşağı katta görüşürüz oreolarım. Kamera bir yerde. O bir yerde. Şu bir yerde. Ya niye bug'a girdin sen ya? Allah'ım yarabbim bak çalışıyor ama bug'a girdi. Allah'ım yarabbim. Her neyse oreolarım aşağı katta görüşürüz. Şu an çok moralim bozuldu. Bug'a girdi çok kötü ya. Düzelsene ya. Havada mı duruyor bu bir dakika? Her neyse. Her neyse oreolarım. Videonun bu kısmı çok boş geçti. Her neyse. Ee, alt katta görüşürüz. Bye.
Evet Oreo'larım, şu an geldik. Böyle bir yer. <laughs> Biliyorsunuzdur gerçi de. Her neyse, ben ilk olarak asansörden başlamak istiyorum. Ee, kamerayı şuraya bırakacağım. Sonra şu yer temizleyiciyi alacağım. Şöyle yapacağım. Tamam. Kapatacağım. Bir dakika, bir şey söyleyeceğim. Benim şey cam silim nerede? <laughs> Neyse, ben bunu silerim. Sonra kuruturum. Fıs fıs sıkmama gerek yok. A V M'yi bir güzel temizledik maşallah. Tamam, bu da bitti. Hemen şu A V M'nin tüm her tarafını temizleyeceğim. Şu sonra camları falan silerim ben. Evet. Temizle, temizle, temizle. Temizle, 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 temizle. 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 Şurada fare var. Ay çok kötü ya. Her neyse. Temizle, temizle, temizle. Allah. Temizle, temizle, temizle. Temizle. Temizle, temizle, temizle. Temizle, temizle. Burada ne var? Hiçbir şey yokmuş, tamam. Temizle, temizle, temizle. Temizle, temizle, temizle. Tamam. Bu çiçek de temizlendi. Her şey, her yer temizlendi. Ve şurada bir, şurada diyorum. E, bu katta bir gizem göstermek istiyorum. Hani şurada bir e, uçak, para ve böyle bir emoji var ya, emoji, işte gözü kalpli emoji var ya. İşte onu gidiyoruz. Böyle uçağın, uçak, annesi bir dakika dur, yanlış yaptım. E, uçak, para, bu emoji. Tamam, evet görüyorsunuz. E, gerçi herkes biliyordur ama bilmeyenler için göstermek istedim. Bu şekilde bir yer. Şu butona basınca da aşağı iniyor. Evet. Git bakayım sana. Tamam. Evet. Bu, bu kat da temizlendi diye düşünüyorum. Dur, daha camlar temizlenmemiş. Evet. Kamera burada mı kalacak yoksa ben alayım mı? Evet. Evet, aldım. Ee, şöyle gidiyoruz. Şuradaki şeyi temizleyeceğim. Kolay gelsin. Aa bak, ilk defa abla demedi. Ay pardon. Kolay gelsin ablacığım. Sağ ol canım benim, sağ ol. Şu ekranı kapat yoksa bozulacak, haberin olsun. Şöyle ben temizleyeyim. Bir de bir anda kurulayım şöyle. Tamam. Oldu burası da. Evet, Oreo'larım. Ee, video mu çekiyorsun abla? Evet. He, sen hizmetçisin. Vid- şey, YouTuber olmaman gerekiyor. Her neyse. Benim şu an beynim dolu. Evet. Şu son kalan şu ekranı da silelim. Tamam. Evet. Şunları ben bir çöpe atayım ben. Zaten geri eski yerine geliyor. Çöp nerede lan? Çöp, heh, tamam. Çöp buradaymış. Sonra ben atayım böyle.
Evet, şu süpürgeyi de atayım. Evet. Şu kamerayı da at. <laughs> Az kalsın kamera gidiyordu. Evet oreolarım her neyse. Ee, giymez. Evet, konuşalım. Bir de şurada bir çiçek var. Böyle çiçek yer var. Gitti. Evet, tamam. Ee, her neyse oreolarım. Selam. Selam. Her neyse oreolarım. Kayacaktan kaydım her neyse. Her neyse her neyse her neyse. Evet, tamam. Evet oreolarım, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Size çok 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 çok, çok ama çok seviyorum. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay. Öptüm.